Evet canlar, şimdiki konumuz fiilde yapı. Peki biz fiilde yapıda ne göreceğiz? Günaydın.
Günaydın öğretmenim.
Nasılsınız?
İyiyiz, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Oturabilirsiniz. Fiilde yapı nedir? Basit, türemiş ve birleşik göreceğiz. Şimdi basit sözcük neydi? Önce bir onu hatırlayalım hatırlarsanız. Basit ne demek kelime anlamı olarak? Sade demek. Peki biz bunu sözcükte nasıl göreceğiz? Hangi eki almamış? Çok güzel. Yapım eki almamış sözcükler olarak göreceğiz. Çünkü sen biliyorsun ki yapım eki eklendiği sözcüğün anlamını, türünü ve görevini değiştiren ekti. Şimdi geliyorum türemiş yapılı fiile. Peki türemiş yapılı fiil deyince bir şeyin türemesi değil mi? Olmayan bir şeyin ortaya çıkması. Hemen bir örnek veriyorum. Bu nedir? Kalem. Yazı yazmaya yarayan bir araçtır değil mi? Evet. Lık lik eki getirdim. Kalemlik oldu. Peki bu nedir? Kalemleri içerisine koyduğun çanta. Aldığı ekle görevi değişti mi? Türü değişti mi? Evet. Yazı yazmaya yarayan araç iken ne oldu? Çanta oldu. Peki birleşik yapı nedir? Harika, adı üstünde bir şeyler birleşecek değil mi? Çınar, bravo sana. Peki Türkçe'de nasıl olacak? İki kelimenin birleşmesiyle meydana gelen yapıya da birleşik yapılı diyoruz. Yapılarına göre uygun kutucuğa işaretleyiniz bakalım. Kim yapmak ister? Haydi bakalım Zeynep Eda. Şimdi sen bunu ayırıyorsun ekine köküne.
S, fiil kökümüz.
Hı hı.
Miş, duyulan geçmiş zaman.
Evet.
Üçüncü tekil, o.
Çok güzel. Kim sevmiş?
O.
O. Çok güzel. Biz buna ne diyoruz? Üçüncü tekil, şahıs eki diyoruz. Fiilden fiil yapım eki aldı. Yapım ekini gördüğün takdirde direkt türemiş fiilleri işaretliyorsun. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller ne demek? Sakın gözün korkmasın. Bizim deyimlerimizdir bunlar. Deyimleşmiş fiillerdir çocuklar. Mesela gözden düşmek anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. El vermek yine anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Anlaşıldı mı? Güzel.